Başkan, öncelikle göreve geldiğinizden bugüne kadar Amedspor'u değerlendirirseniz bu sürece ilişkin neler söylersiniz?
Ya tabii çok kolay koşullar altında bir geldiğimiz dönem olmadı. Çünkü yeni çıktığımız lig, kurulmuş bir takım ve hemen başlamış yeni bir teknik ekiple beraber başladık. Tabii takım olma ve bu anlamda mesai verme mefhumu anlamında yönetim kurulu olarak baktığınızda olağanüstü bir mesai verildi. Sabahlara kadar çalışmalar yapıldı. Gerek kurumsal altyapı çalışmaları gerekse de takımların, tüm takımların iskeletini oluşturmayla ilgili. Ve maalesef ara transfer döneminde de herhangi bir ara olmadığından dolayı zor bir transfer dönemi de geçirdi takımımız. Geçenlerde de söyledim, yapmış olduğumuz transferlerde tamamıyla takımın eksiklerini giderme adına yapmış olduğumuz bir organizasyondu. Birçok mevkimizi de bu anlamda tamamladık. Gün geçtikçe aslında oturan bir kadromuz var. İşte geçirdiğimiz stat kaosu, stat'taki zeminin elverişli olmaması, orada verdiğimiz olduğumuz sakatlıklar, ilk yarıyı baktığınızda aslında çok da küçümsenmeyecek bir yerde kapattı bu takımımız. Olağanüstü bir çabayla oluştu bu aslında. Sonrasında ligin ikinci yarısına başladığımızda özellikle son ilk 4-5 maçta iyi niyetli olmayan çok büyük hakem hatalarıyla puanlarımız gasp edildi. Ve o gün bu puanlar bu takımın üzerinde oluşmuş olduğu bir ortamda çok daha rahat bir seviyede beklediğimiz yere doğru ilerleyecektik. Bu mücadele anlamındaki tempomuz hiç düşmedi. Her maç aslında final maçı olarak çıktık. Çünkü içinde bulunduğumuz lig itibariyle herkesin birbirini yenebilme kapasitesi içerisindeydik. Geldiğimizden beridir evet 3 tane mağlubiyet aldık. Fazlasıyla beraberlikler aldık. Son dönemde de deplasman galibiyetleri konusundaki o üzerimizdeki baskıyı da kırdık. Arka arkaya almış olduğumuz deplasman galibiyetleri bizi daha farklı bir seviyeye getirdi. Son 4 maça kaldık. Bu son 4 maç içerisinde kendi playoff biletimizi kendimiz alacağımız bir konumdayız. Biz 4 maçımızda da alacağımız doğru sonuçlar bizi bu anlamda playoff potasının içerisine koyacaktır. Ve ki bu takım baktığımızda diğer üzerimizdeki takımlardan nitelik olarak onlardan eksik kalan yanı olmadığını ve aslında daha iyi bir takım olduğunu da söylemek isterim. Evet, deneyimlerle işte yönetim değişiklikleri, teknik ekip değişiklikleriyle geçen bir zaman dilimi içerisinde geldik. Ama Öyle düşünüyorum ki bir şekilde Amedspor'un taraftar ruhuna dokunacak bir yönetim tarzı içerisinde de çalışmalarımızı devam ettiğimizi düşünüyorum. Kolay değil bu kadar büyük bir camianın içerisinde çok fazla büyük olanaklar olmadan böylesi zeminde kalmak. Bunları da gün ve gün yapmaya çalışıyoruz. İlerleyen dönemlere, bizden sonrakilere de aslında bu anlamda iyi bir miras bırakacağımızı düşünüyorum.
Başkan, siz de belirttiniz, son 4 maç kaldı. Bu son 4 maç olarak, başkan olarak, bir taraftar olarak, tahmini olarak bu 4 maçın kaçını tahmininizi söylerseniz.
Evet. Ben 4 maçın 4'ünü de alabileceğini inancı içerisindeyim bir taraftar olarak baktığımda. Hani birinci ligdeki diğer takımlara baktığımızda bizim takımımız 4 takımdan da daha üstün seviyede. Ama maalesef baktığınız bazı dış etkenlerle bunların değişme imkanları olabiliyor. Ben ümit ediyorum böyle bir koşulla karşılaşmayacağız. En azından biz yönetim olarak bunların önünde büyük bir engel olarak duracağız. Ki Amedspor tarihine de geçtim herhalde 45 gün hak mahrumiyeti alan tek başkanım bu anlamda. Tabii ki bu hak mahrumiyeti aldığımız şey herhangi bir yere hakaretlerle ilişkili değildi. Takımın menfaatlerini yüksek dozda savunmak, Futbol Federasyonu kuralları çerçevesi içerisinde baktığımızda işgal ettiğimizi söylediler. Bu olsun, bizim hak mahrumiyeti almamız sorun değil. Bu hafta ben de stada 45 gün sonra girmiş olacağım. Şu gerçek var, ben takımıma inanıyorum, güveniyorum. Teknik ekibimiz, yönetim kurulumuz, hepimiz bu inanç içerisindeyiz. Güzel bir sonuçlarla 4 haftaya geçireceğimizi düşünüyorum.
Başkan, bir de takım olarak siz de belirttiniz 4 büyük takımın, yani Süper Lig'deki 4 büyük takımdan sonra Amedspor'un da birçok kentte her gittiğinizde taraftarlarınızın olduğunu, Amed'de olduğu gibi orada da taraftarlar, bir taraftar ekibi, oradaki o temasınıza ilişkin hem taraftarlarınıza ilişkin neler söylersiniz?
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii ki dışarıda özellikle bölge coğrafyasından uzakta olan insanlarımız bizi gördüklerinde hasret gideriyorlar. Bizlere her dokunduklarında kendi topraklarına dokunmuş gibi hissettikleri bir ortam. Gerçekten bu sporun dışında, futbolun dışında aslında bu toprağa insanlarımızın bağlılığının bir göstergesi. Bu tabii ki inanılmaz bir keyif verdirtiyor. Futbolcu arkadaşlarımızı da baktığınızda başka bir duyguya götürüyor. Kulübün büyüklüğünü hepsi bunun bilinci içerisinde. Dünyanın her tarafında taraftarımız var. Böyle bir kulübü içinde aslında mesai vermek de herkese nasip olmaz. O anlamda yönetim kurulunun tamamı ben de dahil olmak üzere şanslı bireyleriz yani.
Başkan, bir de diğer takımlarınız, kadın futbol takımı var.
Evet, evet, evet.
Süper Lig'de oynuyor. Bir de alt takımlar. Ona ilişkin neler söylersiniz?
Şimdi engelli basket takımımız playoff'lara kalıp playoff'lardan elendi. Bir üst lige çıkma şansı vardı. Ama iyi mücadele ettiler. Bu anlamda onları da kutluyorum bütün yönetimiyle beraber. Kadın futbol takımımız bu sene istenilen performans içerisinde maalesef değildi. Orada da yapısal değişiklikler içerisinde arkadaşlarımız önümüzdeki sene daha rekabetçi bir kadroyla Amedspor sevdalılarını aslında kadın futbol takımımızı seyrettireceğiz. Altyapıda tüm kıt imkanlara rağmen bir şekilde mücadele ettiğimiz liglerde aslında başat oynayan bir takımız. Orada da birçok yerde başarıları elde ettik. Bir işte en son erkek futbol takımımız son 4 maç kala inşallah bütün Amed sevdalıların yüzünü güldürür.
Son olarak başkan, yani Amedspor'un her kentte taraftarı olan bir takım. Aynı zamanda Amedspor'da bir taraftarlarda da ve ailelerde de bir beklenti de akademik.
Evet. Evet.
Buna ilişkin bir çalışmanız var mı akademi ve bundan sonraki okullar, yani Amedspor'un adına diğer kentlerde okullar açıp böyle bir çalışmanız var mı ve böyle düşünüyor musunuz?
Evet, evet, evet. Diğer kentlerde Amedspor adıyla bir takım kimliği yaratma çalışmamız yok. Ama altyapının daha genişlemiş, daha uygun ortamlarda çalışmalarına devam etmesi ve kulübün gerçek anlamda kaldığı liglerde kalıcı olması adına çalışmalar devam ediyor. İlerleyen günlerde kamuoyuyla bunları olgunlaştıkça paylaşacağız.
Teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun, başarılar. Sağ olun.